Doktor Murat Emir'le değerlendireceğiz. Merhabalar Sayın Emir, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Evet, bu filyasyon ekipleriyle ilgili tartışmalar gündemde, iddialar gündemde. Ehil olmak konusunda ne söyleyeceksiniz bu konuda? Filyasyon ekipleri bu işi yapma konusunda ne durumdadır?
Şöyle, şimdiye kadar tabii bizim uyarılarımıza kulak asmadılar. Rakamları büyük oranda paylaşmadılar kamuoyu ile. Neredeyse vakaların onda birini açıkladılar ve bu rakamlara güvenerek de bir rahatlığa düştüler ve toplumu da bir rahatlığa sevk ettiler. Biliyorsunuz erken normalleşme, kontrolsüz normalleşme ile de pandeminin patlamasına sebep oldular. Bütün burada sorumluluk tabii sorumluluk makamındaki kişilere ait. Ama tabii bunlar bunları yaparken pandeminin yayılması ihtimaline karşı da herhangi bir tedbir almadılar. Yani doğru tedbirler almadılar. Yapmaları gereken önceden filyasyon ekiplerinin hazırlanması, eğitimlerinin yapılması ve duruma göre devreye sokulmasıydı. Bunu yapmadıkları için de en son Sağlık Bakanlığı'nda çalışan 1300 küsür kişi, bunların içerisinde üst düzey bürokratlar da var. Ama aynı zamanda kaportacı, çaycı, temizlik hizmeti, temizlik görevlisi gibi elemanlar da var. Bunlar filyasyon ekibi olarak sahaya çıkacaklar, sürüntü alacaklar, ilaç verecekler. Ya bu olacak iş değil. Yani 21. yüzyılın Türkiye'sinde kabul edilebilir bir şey değil. Beceriksizliğin itiraf edilmiş bir biçimidir.
Sayın Emir, dediğiniz gibi hazırlıkların yapılmadığını konuşuyor herkes. Bir yandan da şöyle bir durum var. Atama bekleyen birçok sağlık emekçisi var ve bunlar atama bekliyorlar gerçekten.
Tabii.
Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, yani atama yapmıyorlar çünkü zaten biliyorsunuz kasada para da kalmamış durumda. En son 17 milyar liranın üzerinde sağlık sektörünün borcu var hastanelere. Hastanelerin borcu var sektöre. Onu ödememe noktasındalar 36 aydır. Dolayısıyla hastaneler enjektör, gazlı bez dahi alamayacak durumda. Şimdi bir taraftan bütçeyi böylesine har vurup harman savuran, saray üstüne saray yaptıran bir iktidar ve en temel ihtiyaçları karşılayacak parayı bile tüketmiş. Dolayısıyla hak eden, bilgisi olan, liyakatli gençlerimiz de kadroya alamıyor. Tam bir beceriksizlik, savrukluk örneğiyle karşı karşıyayız.
Filyasyon ekiplerinin ne olduğu konusunda isterseniz biraz açıklama yapalım Sayın Emir.
Filyasyon ekipleri içerisinde sağlıkçı, doktor, en azından bir doktorun olduğu, sağlık eğitimi almış, evlere giden, sağlık eğitimi veren, temaslı kişileri ayıran, ilaçları veren, ilaçları verirken o kişilerin Riskli kişilerden, temaslı kişilerden örnekler alan, PCR testi için, COVID testi için alan ve gerektiğinde ilaçları vermeden önce o kişilerin ilaçlara yan etki olabilecek özellikleri, şeker, tansiyon, kalp ritim bozuklukları gibi riskleri var mı diye soran, yani nihayetinde sağlıkçı, deneyimli sağlıkçı olması gereken bir ekiptir. Bundan tabii şu anda Ankara'da patlama noktasına geldiği için günlerce vatandaşlarımız filyasyon ekibi bekliyorlar bir ilaç alabilmek için. Dolayısıyla filyasyon ekibi çok kritik bir önemde ama maalesef şu anda ilgisiz kişilere teslim edilmiş durumda.
Evet Sayın Emir, şöyle bir durum söz konusu. İnsanlar evlerindeler. Evde ya bir Covid'li var ya da yok. Bu filyasyon ekiplerinin, yani tarama ekiplerinin görevi öncelikle temaslıları kontrol etmek. Bunun için görevlendirme genelgesi yayınlandı Ankara İl Sağlık Müdürlüğü tarafından ve az önce konuştuğumuz ekipler oluşturuldu. Peki bu ekiplerdeki çaycıların, odacıların yani mesleki olarak tabii ki bu ekiplerde yer almasının yasal bir dayanağı var mıdır? Yani bunlara bu işi yapacak olan insanlar ehil midir, değil midir diye sorma hakkımız yok mu vatandaş olarak?
Şöyle, yani bunun için hani yasanın yasaklaması gerekmez. Bunun zaten olamayacağı besbelli. Yani kamuda bir görevlendirme yapıyorsanız o görevlendirmeye uygun bir eğitim, bir deneyim, birikim aranır. Aranması gerekir genel hüküm olarak. Burada tabii genel devlet teamülünün, bilimin, aklın çiğnendiği bir durum. Yani yasadan öte bilim çiğneniyor, akılcı davranılmıyor. Bir tarafta yüz binlerce sağlıkçı ordunuz var atayamadığınız, atamadığınız. Diğer tarafta çaycıyı gönderip sürüntü aldırıyorsunuz, hastaya müdahale ettiriyorsunuz.
Bu konuyla ilgili gelen yorumlardan dolayı sormak istiyorum Sayın Emir. İnsanlar bunu anlayamıyorlar ve gerçekten soruyorlar. Bir ekibin içerisinde kimler olur ve bunlar bu ekipte yer almak için belli bir standardı, belli bir prosedürü yok mu bu işin?
İşte var işte aynı şeyi söylüyoruz. Mutlaka sağlıkçı, sağlık uzmanı, sağlık memuru, hemşire, tıbbi teknisyen, doktor gibi sağlıkçı kadrolarının olması gerekir burada. Çünkü sağlıkla ilgili bir iş yapılıyor.
Peki.
Bir yetkisizlik durumu söz konusu.
Peki. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, kolaylıklar diliyoruz.
Tamam.
Evet değerli izleyenler, CHP Ankara Milletvekili Murat Emir'le konuştuk.